Rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları haftayı çeyrek altında bin liranın üzerinde kapattı. Son haftalarda fiyatı sürekli artan altın Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrası da yükselişini sürdürdü. Geçen hafta beş yüz doksan lira seviyelerinde olan gram altın hafta içinde altı yüz yetmiş liraya kadar çıktı.
Geçen hafta altı yüz seviyelerinde, beş yüz doksan seviyelerinde olan altın bu hafta altı yüz yetmiş lira kadar gördü. E, dün de Merkez Bankası'nın e, yüz baz puan faizi indirmesiyle beraber altın biraz gevşedi. altı yüz kırk lira kadar geri geldi. Sonra tekrar karar açıklanınca altı yüz altmış altı yüz yetmiş seviyelerine tekrar geri döndü.
Altın fiyatlarının tarihi rekorlar kırdığını söyleyen Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanı Ali Eyce, ani fiyat hareketlerinin yaşandığını belirtti.
Tarihi rekorlarla karşılaşıyoruz şu an için. En yüksek fiyat altı yüz yetmiş milyonu gördü. Ama dediğim gibi bu aralar çok hareketli bir sezon yaşıyoruz. Yani altı yüz yetmiş oluyor, beş dakika sonra altı yüz altmış oluyor, altı yüz kırk oluyor, sürekli oynuyor.
Vatandaşsa elindeki altını bozdurmaya başlasa da alımlar da yaşandı.
Piyasaya etkisi e, tabii ki insanların çoğu bozdurmaya geldi bu yüksek fiyatlardan düşeceğini tahmin edip. E, ama e, döviz noktasında da alımlar geliyor, talepler geliyor. E, altın konusunda talepler geliyor, daha da yükseleceğini düşünenler talepler geliyor. Dengede bir seyir ama çoğunlukla e, insanlar satmaya geliyor diyelim.
İşte ani fiyat hareketlerinin yaşandığı altın piyasasındaki fiyatlar. Çeyrek altın bin seksen lira, yarım altın iki bin yüz altmış beş lira, Cumhuriyet altını ise dört bin dört yüz elli beş lira.